Merhaba arkadaşlar, ben Rabia. Burası Ekran Gıybeti. Uzak Şehir 42. bölüm 2. fragmanını beraber izliyoruz. Hadi başlayalım.
Ali'ye özür dilerim.
Yine bir özür sahnemiz. Acaba gene ne yaptın da özür diliyorsun be Cihan'cığım? Yani gerçekten sıkıldım. Ya yap yap özür dile. Of neyse dur.
Alya nerede?
Sana ne? Alya neredeyse nerede kardeşim, sana ne?
O niye yok?
Gelmek istemedi buraya.
Hayattayım, buradayım. Artık her şey değişecek. Onların evliliğinin geçersizliği için dava açılacak.
O davaların hepsini bizzat ben açtıracağım Erol'a. Ama
Ya bak hala hala yüzsüzlüğün, arsızlığın zirvesindesin Boran. Yani o mahkeme sahnesine öyle bir anda herkes dönüyor, arkaya bakıyor, Cihan'a bakıyor. Cihan kafa... Ne oluyor yine ya? Arkadaşlar ne oluyor ya? Ya artık vallahi çok sıkıldık senden. Gerçekten çok sıkıldık.
Boran şunu aklından çıkarma. Ben Alya ile bir ömür yürümek istersem, isterse dünya karşıma dikilsin. Tanımam.
Ya Cihan hala Alya'yla beraber yürümek istersem diyor. Yani 42. bölüm olmuş. Hala yürümek istersem nedir ya? Ya arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Ya senarist sen ne yapıyorsun ya? Yürümek istersem ne? Yürüyeceğim. Yani bu istersem çok ucu açık bir şey. Yürümek ne yani, istemiyor musun? Ya da istemeyecek misin zamanı gelince? Ya biz bir bölüm önce ne izledik? Şimdi ne izliyoruz? Sen nasıl bir replik yazmışsın? Ya yemin ediyorum aklımı oynatacağım ya. Bu nasıl bir fragman ya? La havle, la havle.
Hayatım boyunca ben Zerrin'i seveceğim. Başka kimseyi sevemem ki. Çıkaramam
Yani gene bütün çiftler mutlu, mesut, sevdiğinin yanında biz hala böyle belalarla uğraşıyoruz. Bravo. Gerçekten bravo ya. Yani artık gerçekten çok canım sıkılmaya başladı.
ben onu kalbimden.
Göreceğiz. Göreceğiz. Alya! Alya duy beni Alya! Alya bitmedi. Daha yeni başlıyor Alya!
Ya şu daha hala höykürüyor. Ses tellerin kopsun değil mi senin Boran? Yani ses tellerin kopsun da bir daha konuşama. Bak hala Alya diye höykürüyor ya. Yalnız bir şey dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Sanki bu sefer Sadakat dahil hepsi böyle yaka silkmiş bir pozisyonda. Ya inşallah bak, yani sinir katsayılarımızla oynuyor. Hala oynamaya devam ediyor.
Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Yani evet, yine bir sinir harbi yaşadığımız bir fragman. Ne diyebilirim ki? Yani ne diyebiliriz ki? Mehter takımı gibi iki ileri bir geri, bir geri iki ileri. Yani şimdi neydi bu fragman böyle? Vallahi bilmiyorum. Ya pazartesi ne gelecek, ne izleyeceğiz? Bakacağız, göreceğiz artık arkadaşlar. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Hala böyle ya ben birinci sezon Cihal'ini özledim. Yani ben birinci sezon Cihan'ını özledim. Birinci sezon Cihan'ımız daha sağlam, daha akıllı bir adamdı. Bilmiyorum daha ne yazdınız bunu böyle. Daha da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.